babayı. Çünkü abine olsa ben isteyirim onları. Bas. Her şey doğurucu mavi maşın. Bunları ilerle. Gelin bak. Bas açılır. Işık yanar. Şimdi bak olur. Şimdi bunu dalı açar. Dalı da açılır. O doğurucudur. Ki, o biçimlerini de aç. Biri biri. Bir. Bunda da Gelin indi bagaj açaq. Bir də qabını açaq. Açıldı. Gördünüz doğru açıldı. Bağlı <tihil> açıldı. Bağış günü tutaklar Açıldı. Bir kere bunu burada Cəlafansına çıxacaq bu shot. Hoşbəxtə gəldik. Şən gün şeyi partlaşmaq üçün like qoyaq. Səbəb maşın var, yazın baxım. Sağ olun. Bu gün əbəfəs babayım nə qədər əbəfəs